It's <laughs> ওনার এন্ডস পয়েন্টটা হলো কি কোন গ্যাস ওনার সুদের মানে হলো যে এই যে সমস্যা আছে ওনারা এটা করতে পারবে ওই ওই ওনারা যখন মানে ওনারা যখন ওনারা হলো ঠিক আছে

Dur gitme oraya dur dur. Sizin görevin, göreviniz bu yakalanmak gece rüyamızda gördünüz. Tabii rüyamızda gördük. Geldik yakalandık işte hepsi bu ya. Ne gördünüz abi rüyanızda? Sizin geleceğinizi. Lan bir bakar insan sağına soluna yani. evet, Abi son kez bir şey söylemek istiyor musun? Son kez. Rüyalar gerçek oldu. Buradan gidip yatacağız ya. Yapacak bir şey yok. Şabba düştü gel gözüktü. Nasıl çıkamıyor. <laughs> It's a good one.